İsrail'in ateşkes öncesi saldırılarında yıkılan binaların enkazından Gazze'nin Refah kentinde 17 Filistinlinin daha cenazesi kaldırıldı. Çıkarılan naaşlar sabah saatlerinde Han Yunus'taki Nasır Tıp Kompleksine ulaştırıldı. Filistinli sağlık yetkilileri cenazelerin çürümüş halde bulunduğunu ve bu durumun kimlik tespitini oldukça zorlaştırdığını belirtti. Her gün enkazdan yeni cenazeler çıkarılırken durumun dramatik boyutları giderek büyüyor. İsrail ve Hamas arasındaki ateşkes anlaşmasının yürürlüğe girdiği tarihten itibaren yıkılan binalarda arama kurtarma çalışmaları sürüyor. Gazze Sağlık Bakanlığı ateşkesin 5. günü itibariyle hastanelere son 24 saatte 122 cansız bedenin ulaştığını, bu sayının 120'sinin enkaz altından çıkarıldığını açıkladı. Yetkililer enkaz altında hala çok sayıda kişinin olduğu bilgisini paylaştı. Bölgedeki ekiplerin yoğun çalışmaları sürerken her geçen gün trajik yeni bilançolar ortaya çıkıyor.